Merhabalar, ben Emrah Kırıt, Doktor Emrah Kırıt da diyebiliriz. Çünkü bugün hukukla ilgili bir konu üzerinde duracağım. Genellikle kullanmıyorum titrimi, yani söylemiyorum. Aslında hukuk hocalığı yapıyorum. İdare hukuku, anayasa hukuku, genel kamu hukuku, insan hakları dersleri verdiğim dersler. Fakat bugün hukukla ilgili bir konu konuşacağız. Kısmen ona değineceğiz. Biliyorsunuz Avusturya maçından sonra milli futbolcumuz Merih Demiral bir hareket yaptı. Demiral'ın hareketi bir kurtbaşı hareketiydi. Ve bu bir tartışma konusu oldu. Aslında olmayacak bir mevzu. Çünkü Türklerin milli bir şeyidir, hayvanıdır kurt. Yani Ruslar, Alman, Ruslar ayı işte efendim milli hayvanlarıdır. Yani öyle değerlendirilir. Amerikalılar kartalı kullanırlar. İşte Almanya'da işte kartal kullanıyor herhalde. Yani ulusların çeşitli sembolleri vardır. Hatta takımların da vardır. Mesela ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ın sembolü kartaldır. Biz yani maçlarda kartal sembolü yaparız bu şekilde. Hani bu bir semboldür. Türkler için de kurt önemli bir sembol. Yani başka sembollerimiz de var ama yani Merih bunu kullanmış olabilir. Fakat Almanya'daki İçişleri Bakanı, ki biz İçişleri Bakanı, Alman İçişleri Bakanı Nancy Faeser'ı nereden tanıyoruz? Almanya'da yapılan Gazze soykırımına ilişkin efendim şeyler, gösteriler sert bir şekilde bastırılması, özellikle Müslümanlara, Türklere işte ve diğer Müslüman topluluklara ilişkin olarak Hamas'ı sanki destekler duruma destekliyorlar durumuna onları düşürecekmiş gibi hareket edip sakın ha deyip aba altından sopa gösterip, daha doğrusu göstericilere yapacakları sert müdahalelere ilişkin olarak bir mazeret ortaya koymak. Yani bu kendisinin de yaptığı açıklamalar var bu konuda daha önce ama konuyu şimdi oraya götürmeyeceğim. Oraya sonra geleceğiz. Dolayısıyla burada bir bekçilik durumu söz konusu. Yani buradaki mesele sadece Demiral'ın hareketi meselesi değil. Burada bunun arkasında başka bir şey belli ki var. Politik bir durum var. Kendisi çünkü UEFA'nın temsilcisi değil. İçişleri Bakanı olabilirsin ama o maçta UEFA temsilcileri var. Bir ceza verecekse UEFA bunu o temsilci raporlarına istinaden yapabilir. Yapar yapmaz. Hani burada yapar anlamında söylemiyorum. Ama o başka bir konudur. Şimdi öyle enteresan ki burada politik bir mesele olduğu ve bunun hukuk dışında bir mesele olduğu önce Bild gazetesine bunun yansıtılmasıyla anlaşılıyor. Yani bir gün önce Bild'e yansıyor. Ondan sonra aynı ceza aynı şekilde çıkıyor. Türkiye daha savunması için Cumartesi günü sabaha kadar süresi varken. Şimdi hukukta kendisi belki unutmuştu. Faeser hukukçuymuş ama uzunca bir süredir herhalde hukukla ilgilenmiyor. Sadece bir takım temsil görevleri belki yapıyordur. Ama onun dışında hukukçuluk yapmıyor. Yani İçişleri Bakanı olabilirsin ama hukukçu gibi olmuyorsan o zaman sen hukukçuluğu bıraktın, siyasete atıldın demektir. Her zaman söylerim yani siyasete girmiş olan bir kimsenin yani titrelerini bir tarafa bırakması gerekir. Yani burada hukukçuluğu da bırakmış bir kimse olabilir. Çünkü kendisi yetkili bir kimse değil. Olabilir. İçişleri Bakanı olarak başvuruda bulundun diyelim. Burada UEFA'nın henüz daha Türkiye'nin savunma süresi dolmadan karar açıklaması ve bunu yarın yapılacak, yani artık cumartesi günü yapılacak olan çok önemli Hollanda maçı öncesinde bir futbolcuya böyle iki maç gibi psikolojik olarak bir kere etkileyecek olan, tabii bununla ilgili başvuruyu Türkiye yapacak ama psikolojik olarak etkileyecek olan bir kararı alması başlı başına zaten bir skandaldır ve bununla ilgili bir şeyler yapmak gerekiyor. Şimdi Faeser'a benim tavsiyem şu olur. Yani bu benim tavsiyem dinleyecek bir kimse değildir. Orada belli ki Siyonist lobinin bekçisi gibi bir işlev görüyor. Şu durumda görüntü o. Yani üzücü Alman halkı adına, yani temsil ettiği kimse kendisini seçen insanlar değil. Öncelikli olarak Almanya'nın kamu güvenliği değil. Öncelikli olarak olan şey onun için Almanya'nın uluslararası ilişkileri, Türkiye ile olan ilişkileri değil. Böyle bir konuda. Bunu dahi çok kolaylıkla riske atabilecek kadar bir tarafa, bir yerlere şirin gözükme görevini yerine getirmiş olma duygusu veya içinde birikmiş olan o çeşitli zapt edilemez duyguları diyelim. Belki de böyle bir şey vardır. Ortaya koydu, kustu diyelim bu olayda. Şimdi kendisi biliyorsunuz 2022'de Katar'da Dünya Kupası düzenleneceği zaman orada One Love diye bir pazu bandı vardı biliyorsun. Yani LGBT'yi şey yapan, işte bu anti-discrimination, işte ayrımcılığa karşıdır vesaire diye söyledikleri. Şimdi tartışma konumuz da o değil. Yani ben şimdi burada LGBT lehinde veya aleyhinde bir şey söylemek durumunda değilim. Konu o değil çünkü. Ama yani söz konusu olan bakan, sözde bakan orada bunu politik bir tavır olarak ortaya koydu. Alman milli takımını da bu politik tavrı benimsemesi yönünde Alman Futbol Federasyonu'nu yönlendirdi ki burada yani mutlaka çeşitli bekçileri var bu lobinin ve çok açık bu. Alman Futbol Federasyonu da futbolculara hani 3 maymun var orada, ağzını kapatırlar. Bunlar Japonya ile karşılaşmaya çıktıkları zaman ağızlarını kapatarak çıktılar. Yani bir protesto gerçekleştirdiler orada. Kime karşı? FIFA'ya karşı. Orada FIFA başkanı da maçı izliyordu Japonya maçını. Yanında da kim vardı? Yanında da Faeser vardı. Ve Faeser koluna pazu bandını takarak, yani FIFA'nın maçlarda kullanılmayacak dediği pazu bandını takarak onların arkasında kimin olduğunu, söz konusu tavrın politik desteğinin nerede olduğunu, yani kendisinde olduğunu açık etmiş oldu. Yani belli ki Faeser Almanya için bu lobinin, Siyonist lobinin bir temsilcisidir. Öyle görünüyor. Şimdi bizim milli sembolümüz Faeser'a dert olmuş belli ki. Binlerce yıllık milli sembolümüz dert olmuş. Ama Faeser'a dert olmayan başka bir şey var. 25 Haziran'da Cibaliye kampında 67 yaşındaki bir kadın İsrail askerlerinin yanlarında getirdikleri, ki ciddi yaygın olarak kullanıyorlar bunu, köpek tarafından gece uykusunda evi basılarak ve saldırılarak kolu parçalanmak suretiyle yaralandı. Bu inanılmaz bir şey. Yani bu efendim İsrail'li yaptığı açıklamada hani bunun bir şeyi, bunu yaygın olarak böyle bir şey asla olmuyor. Bunu kullanmıyoruz demiş ama mesela diyor ki Avrupa Akdeniz İnsan Hakları Örgütü Euromed bir açıklama yapmış bu olayla ilgili. İsrail ordusunun Gazze'deki askeri saldırıları sırasında Filistinli sivillere saldırmak ve gözaltı merkezindeki esirleri korkutmak, yaralamak ve onlara tecavüz etmek için. Düşünebiliyor musunuz ya? Yani insan hakları ihlali ki bu Faeser tweetler atmıştı Futbol Federasyonu ile birlikte, Alman Futbol Federasyonu ile birlikte insan hakları söz konusu olduğu zaman 2020'deki Katar, 22'deki Katar meselesinde Katar'da yapılmasın diye politik bir şey yaptı. Yani Katar'da yapılacağı kesinleştikten sonra Katar'dan alınması için büyük bir kampanya yaptı. Niye? Çünkü o farklı dünyaların insanları, anlatabiliyor muyum? Temsil ettikleri bulunduğu konu, politik konu, hani İsrail, işte Amerika vesaire, evangelikler, o tarafın bir adamı, o tarafın bir ya da o tarafı temsil eden, daha çok temsil eden bir kimse gibi görünüyor. Böyle söyleyeyim çünkü yani kendisini yanı başında bulunmuyorum. Ama yapmış olduğu hareketler bu. O zaman bunu yaptı. Şöyle söylüyor. Onlara tecavüz etmek için diyor İnsan Hakları Örgütü, köpekleri kullanıyorlar. Bu köpekler nereden geliyor? Bu köpekleri ithal ettikleri devletlerden, önemli devletlerden bir tanesi de Almanya'dır. Almanya'dan getiriyorlar. Biliyor musunuz? Almanya İsrail'e 2023 yılında silah satışı, İsrail'in yapmış olduğu silah alımının 1/3'ünü Almanya'dan karşılıyor. Neredeyse %29,5 düzeyinde. En büyüğü Amerika Birleşik Devletleri %69 civarında, %2 de İtalya var ama İtalya'nın nedir ne değildir ayrı mesele. Yani burada hani Türkiye'ye terörle mücadele konusunda insan hakları, insan hakları vesaire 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 şey yapan, başımızda sürekli bekçilik eden İnsan haklarına tabii ki saygı göstermek esastır. Ama Türkiye'nin satın almış olduğu bir silah kendi iç güvenlik operasyonunda, bir güvenlik operasyonunda kullanması da ne gibi bir anormallik var? Yani satın almış olduğu silahı kullanmaması için bu baskıyı defalarca Almanya yaptı. Yani Almanya'da Faeser'ın da temsil ettiği anlayış işte bu anlayıştan başka bir şey değil. Bunu görüyoruz. Şimdi buna şu söylenmeli. Şimdi bu bizim yarınki maç finallere kadar bu konuda fazla takımı etki altında bırakacak bir şeye girmeye gerek yok. Ama ondan sonra Cumhurbaşkanımızın, Türkiye'nin mutlaka bu anlayışa karşı ciddi anlamda bir tedbir uygulaması gerekiyor. Yani Almanya bizim belli ki müttefikimiz gibi hareket etmiyor. Almanya'nın içerisinde etmiyor çünkü burada temsil edilen veya korunan menfaat Alman halkının esasen menfaatleri değil. Buradaki korunan menfaat başka menfaatler. Almanya ne tür bir rehabilitasyon içerisine girdi bilmiyorum. Ama biz o tür bir rehabilitasyonu kabul etmeyiz. Bizim tarihte alnımız açıktır. Dolayısıyla yani buradaki hareket yani hukuk dışı bir hareket. Hukukta temel ilke şudur. Eğer bir kimse hakkında bir iddian varsa, yani bu idari iddia da olabilir, disipline ilişkin bir disiplin suçu işlediğine ilişkin bir iddia varsa ona savunma hakkını için anlamlı bir imkan vermek zorundasın, süre vermek zorundasın, savunma hakkını kullandırman gerekir. Bunu biz çelişme ilkesi diyoruz. Kendisi bunu unutmuş herhalde çünkü 2000'li yılların ortasından itibaren şeyi bırakmış. Yani hukukçuluğu, doğrudan hukukçuluk yapmayı bırakmış gözüküyor. Yani mantalite olarak da bırakmış gözüküyor ki politik bir şekilde bu konulardaki hareketlerini ortaya koyuyor. Bizim aramız ciddi anlamda bozulur yani. Bozulması gerekiyorsa bozulsun zaten. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu konuda, Gazze konusunda daha çok şeyler yapmamız gerekiyor belli ki. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Tabii futbolda sportmenlik önemlidir. Ama şu da unutulmasın. Hiç kimse Türkiye'ye, Türklere, Türk milli takımını aşağılayacak şekilde konuşamaz. Hani konuşabilir ama biz de onun cevabını veririz. Yani buna da hazır olsunlar. Her şekilde her yerde cevaplarını veririz. Yani bir maç kazanılabilir, kaybedilebilir. Bir kupa alınabilir, kaybedilebilir. Ama umarım Almanya'nın içerisinde bu tür kafadaki insanlar azınlıkta olmuş olsun. Yani orada Türklerin ciddi anlamda, ciddi sayıda Türk olması Türkiye açısından büyük bir avantaj oluşturuyor. Aynı zamanda Almanya bakımından da finalde karşılaşmamız ya da yarı finalde karşılaşmamız durumunda bir dezavantaj oluşturduğu kesin. Dolayısıyla Türkiye'yi burada demoralize edecek ve kupanın dışına itmeye çalışacak bir takım hareketler içerisinde bunlar girer. Yani elbette girer. Yani dünyada soykırım olmuş, soykırıma karşı hiçbir şey söylemeyen, yapmayan, ona silah satan ve bunu organize eden, en baştan organize eden bir anlayıştan Siz ne beklersiniz ki? Yani benim onlardan beklediğim, yani bu anlayışı açısından söylüyorum. Ben Avrupalıların hepsi için söylemiyorum böyle bir şey. Tabii ki böyle bir şey yok. Hani İspanya var, İrlanda var, işte İtalya'da çok iyi tepki veren insan, Yunanistan'da da var. Birçok Avrupa ülkesinde halkların çoğu tepki verdi. Her neyse, konuyu dağıtmayalım ama durum bundan ibaret. Faeser bir bekçi adeta. Yani her yere koydukları bekçi var. İşte Antony Blinken Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanın bekçisi gibi düşünebilirsiniz. İşte Temsilciler Meclisi'nde bizim üniversiteye de gelip rektöre ayar veren bir şey vardı. Milletvekili var, Temsilciler Meclisi üyesi Johnson, neresiydi? Ne Johnson'da? Mike Johnson. <laughs> O da onun başındaki müdür gibi düşünün. Yani bunlara adamları görevlendiriyorlar. Yanında bir grup insanlarla beraber bir politik bir şey yaptı. Yani çıkarma yaptı üniversiteye. Rektörü adeta haşladı. İnanılmaz şeyler yaptı. Niye? Çünkü Kolombiya Üniversitesi öğrencileri gurur duyuyoruz onlarla. Genç Kolombiyalılarla ayağa kaldırdılar Amerika'yı. Dünyayı ayağa kaldırdılar ve tavrımızı ortaya koydular. Onlar gurur duyacak insanlar. Buna karşı bunları susturmak için, üniversiteye baskı yapmak için, bu konuda tavır gösteren öğretim üyelerini işlerinden atmak için, gerekirse rektörün bile atılması konusunda tavır koydular. Böyle bir sözde demokrasiden bahsediyoruz. İşlerine gelince demokrasi, işlerine gelmeyince baskı. Yok öyle bir şey. Yarın maçı alırız veya almayız. Hiç önemli değil. Önemli olan mücadele, doğru yerde mücadeleye devam edebilmektir. Hayat kısa. Doğru yerde bulunmak en iyisi. Görüşmek üzere.